<laughs> Geldin mi? Dün neredeydin lan? He? Dün neredeydin? He? Gel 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 gel. Bismillah. Gel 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 gel. Dün çok soğuktu gece ama bugün değil. Gel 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 gel. <laughs> Kocaman oldu kerata. Gel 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 gel. Bizim kahramanlar geliyor da. Gel. Ne yapıyorsunuz? He? Gel. Hani şey nerede? He? <laughs> Gel. Orada sana yedirmezler, gel. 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 Bismillah. Gel. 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 Gel sen bizim buraya gel, gel. Ufaklık. Gel gel. Gel gel gel. Biz aşağıda yiyelim. Dur biraz kenara dökeyim de. Bu saatte de gelen olmaz da. Gel gel sen buraya gel. Onu bulursam iyi olur biliyor musun? Gel gel. Şurada yiyeceğiz, gel. Altı hep yaş mama, gel. Ha, gel. Sen şurada ye. Ben şu abine bir bakayım. Gel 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 gel. Nereden geldiğini bilmiyorum ama buralardan çıkıp geliyor. Gel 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 gel.
Gel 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 gel. Nerede ki? Hı? Gel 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 gel. Hah geldi. Yaradana kurban olurum, geldi. Kuyruğuna var ya. <laughs> Önce dibinden kaçıyordu. <laughs> Ne yapıyorsun? Dur ayağını sürme. Yaradan'a kurban olurum. Ben sana hemen mama getireceğim, tamam? Ne yapıyorsun? İyi misin? Ha? İyi misin? Tamam gel. Gel. Gelmeseydin kuzum. Gel. Gel hadi gel. Ayağın açılır gel. Bismillah. Bugün pazar. İşte ona yedirmeden de içim rahat etmiyor. Gel. Gel gel buraya gel.
Gel. Çok şükür buna yedirdik ya. Binlerce şükür. Milyonlarca şükür. Allah'ım sana. Ne güzel. <laughs> Karnı var ya, kup gibi oldu. O tarafa o tarafa kopturdu. Arada büyüyecek, bu da abileri gibi olacak. Değil mi? Bugün pazar. Dün soğuktu. Mama döktüm ama <laughs> bir de geçti. 11.30 falandı. Hiçbirini bulamadım. Hani mamayı döktüm gittim. Seslendim. Hiç hiç. Hava soğuk olunca demek ki yatıyorlar. Rahatsız şey etmediler. Çıkıp gelmediler. Ya sesimi duymadılar. Hı, iyice doyur karnını. Gel. Biraz daha ye. Gel. Biraz daha ye. Gel. Hadi biraz daha ye. Hadi. Gel. Hadi biraz daha ye. O ekmek saklamayı da sever. Gel. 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 Bismillah. Bismillah. Şşt. Gel. Tamam, rahatsız olma kuzum.